Selamlar dostlar, Mount and Blade Bannerlord maceramızın 47. bölümüyle sizlerleyiz ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Uzun bir süredir Bannerlord gelmiyordu. Farklı oyunlara falan geçtik. İşte Farming Simulator biliyorsunuz başladık yeni seriye falan derken Bannerlord'a biraz ara verdik gibi olmuştu ama şimdi tam gaz devam edeceğiz inşallah bir aksilik olmadığı sürece. Evet, benim gibi Bannerlord'u özleyen kardeşlerim şöyle bir beğenirse, güzel de bir yorum bırakırsa beni çok mutlu etmiş olurlar. Şimdiden çok teşekkür ederim. Arkadaşlar, en son güzel bir haber almıştık. Önceki bölümü izleyen kardeşlerim hatırlayacaktır. İzlemeyenler için kartlar kısmına mutlaka bırakıyorum. Yukarıdan kartlar kısmından izlemek isteyen kardeşlerim izleyebilirler. Şimdi haber neydi? Arkadaşlar, bir varis haberi aldık. Evet. Eşimiz hamileydi ve artık bir varisimiz olacak inşallah. Kız ya da erkek, hayırlısı olsun. Hayırlı evlat olsun. Önemli olan o. Şimdi Şibal Zumurdayı buraya niye gelmiştim? Çünkü ortalık yangın yerine dönecek dostlar. Bizim Ivulis falan burada da. Kardeşimiz falan 6'da herhalde kervandaydı. Evet. Tiyalı almıştık biliyorsunuz önceki bölümlerde. Tiyalı asiler çökmüş ama bizimkiler Mesui falan gidiyor, orayı salmazlar. Orayı alacaklardır. Şimdi abi benim çekindiğim şey şu. Bakın. Yani şu an Tiyalı'nın asileri dışında herhangi bir düşmanımız yok ama her an bizim Monçuk büyük bir savaşa tutuşabilir. Ve benim şüphem bu güneyle bir savaşa girecek. Arkadaşlar şöyle ben burada biraz beklemek istiyorum. Eşin sağlıklı bir bebek dünyaya getirdi. Arkadaşlar ilk çocuğum oldu. Bu kadar çabuk mu? Ayda sağlıklı bir bebek dünyaya getirdi. Allah'ım çok şükür. Adam! İlkbaharın 17. günü 1089'da Ayda'nın bir çocuğu oldu. E tabi Kıyat'ın da bir çocuğu oldu yani. O zaman da ataerkil bir toplum ama yine anaerkil. <laughs> Tamam canım, yani bir şey dediğimden değil de kendi kendime de böyle bir konuşup kendimi <laughs> tenkit edeyim. Allah'ım.
Ver ver. Hadi lan Kıyat. Kucağına al. Oğlum kucağına alsana. Ayda kucağına ver. Al Allah. Herhalde şey yapmıyor. Tamam da. Bir dakika abi, benim şimdi bıcırığım kız mı erkek mi? Bana niye kimse bilgi <laughs> vermiyor? Bir dakika. Abi gel bir. Bir dakika şimdi. Kızım olmuş. Hayır ya, ismini değiştirmek istiyorum. Nereden değiştiriyorduk ya? Buradan değil. Bir dakika. Bir dakika. Ben... Lan neredeydi? Heh, buradandı galiba. Böyle klanlar. Hayır. Aa, unuttum bak. Buradan değil miydi ya? He, klandan da. Pardon, buradan. Tamam şimdi. Allah'ım. Kıyat'ın çocuğu. Şimdi bir dakika, isim verelim. Açena. Yani isim verilmedi, kabul edin. Şimdi sağ kulağına yazanı sol kulağına <laughs> kabul okuduk ve isim veriyoruz. Evet arkadaşlar, ismi ne olsun? Ne olsun ismi? Böyle o döneme de uygun böyle yine bir isim bulmaya çalışıyorum. Arkadaşlar. Ya bilemedim ya. İsmini ne koysak? O döneme uygun bir isim. Ne desek ismine? Allah bilemedim ki. Neyse ben bunu biraz düşüneceğim ya. Bir dakika. Arkadaşlar ismini şimdi değiştirmiyorum. Hatta fikirleriniz varsa yorumlara da yazın lütfen. İsmini birlikte düşünelim. Ben de düşüneceğim. Güzel bir isim böyle bulursam onu da koyabilirim. Ama siz de fikirlerinizi yazın arkadaşlar. Yorum yazmak isteyen kardeşim yazarsa çok sevinirim. Şimdi abi yine bekle burada bir. Bir süre bekle. Ortalık karışacak eminim. Burada deli dehşet şeyler olacak.
Şimdi bir dakika. Köylerimize bir gidelim. Durumları nedir ne değildir. Oo. Ver lan ver. Aa. Tamam, ikisini bırak. Bizde her şey bol bol var. Hadi al şunu. Hadi koyunu da al. Görev var. Ne görev var? Ya. Şimdi birbirleriyle kavga etmişler büyük ihtimal o görev. Aranızı halledin ya. Beni uğraştırmayın. Sizde ne var? Oo. Bayağı binek falan var ya. Güzel. O ne lan? Gel lan buraya. Gelin lan. Sizi bir tokatlayalım.
You best back off.
Ya sen kim artistik yapıyorsun ya? Gel lan buraya. Şunları bir tokatlayalım. Abi bir savaş bekliyorum ben ya. Arkadaşlar savaş bekliyor. Çıkacak o savaş. Güneyle girmesi bir yandan iyi olur, bir yandan kötü olur. Çünkü komutanın bir bineğe mi ihtiyacı var? Lan Cerrah senin bineğin yok mu? Neyse başla ya.
Yeah! Infantry! Cut them down! Warriors! Leave not a one breathing! Everyone, cut them down!
Şimdi herkes saldırsın. Çapulcu sürüsü sizi. Lan niye takılıyor? Yağma yaparsınız he. Siz komutan Kıyat'ın topraklarında. Yakında buralar benim toprağım olacak. Şimdi Monçun ama yani öyle neyse. <laughs> Bu ne lan?
Lan bırakma lan. Lan ne oluyor? Lan niye bırak? <laughs> Yanlışlıkla bıraktım. Ver bunları. Kalkanım nerede? Ulan ne bağırdınız be, bir susun. İnşallah onlar gitmiyordur. Ben ya nereye gidecek? Gel lan tutsak. Oh, enayi malı bir sürü. Gerçi onlar para mara etmez ama olsun. Şimdi buraya doğru bir gidelim tekrar. Musfalk'a gidelim. Seçim mi? Sturgiyalılardan Raganvad Kuzeytlere savaş açtı. Abi ben böyle bir savaş beklemiyordum ya. Arkadaşlar bu iyi olmadı gibi ya. Ulan ceza Sturgia senin. Biz bunlarla niye savaşa girdik abi? Bize niye savaş açıyor bu geri zekalı ya? Ya senin etin budun ne ya? Öyle dedim de ben ya. Bir dakika, bu Sturgia güçlü abi. <laughs> Bir dakika bak şöyle. Ana sayfa. Pardon pardon. Krallık. Buradan bakmayacaktım abi. Heh. Öyle ezici bir üstünlüğümüz falan yok dostlar. Şimdi biz bu Sturgia ile savaştayken eğer Güney falan bize savaş açarsa yandık. Yemin ediyorum yandık. Bittik yani. Hiç iyi olmaz ya. Bir o uçtan savaşa girdik. Bir de bu uçtan girersek işimiz çok zor. 27 tane koyunun bende ne işi var ya? Sat. Tamam. Ucu oha. Oha. Bir tanesi bilmem kaç para. Bu ne oğlum? Şey var mı sizde?
Yok. Allah'ım ya. Sen ne istiyorsun? Çeteye adam mı gerekiyor? Allah'ım yarabbim. Bana ne oğlum senin çetenden? Bana vermezler zaten de. Bilateral ilişkimiz kaç bizim? Merhametli, cömert, fevri. Fevri çok önemli değil. Bak bu adamla ittifak kurabiliriz. İlişkimiz de güzel, 12. Gasukan tanışmamışız bile. Ver abi. Ver abi. %20 nüfus bas. Kime gitti? Tamam. Aynen iyi. Güzel. İlatar adam gibi savun lan orayı. Kim var? Elendera. He. Tamam. Bizim erkek biraderle hanımı var orada. Ya şunu satsam mı ya? Bendekinin aynısı bu. Ya da bir dakika. Kaç? 10-14. Abi 8 kilo ya. Hanımı da o kadar ağır şey vermek istemiyorum. Çünkü bu sefer kaçarken falan zorlanır yani. Problem yaşar. Bence. 6 8. Aa, bunu verebilir miyiz? O zırhı zayıf. Şey pardon, diğeri galiba. Bunlar çok hafif şey taşıyor. Dursun ya. Burada da zaten bir şey yok. Danustika'ya gidelim. Evet. Şimdi gelelim. Kuru fasulyenin faydalına niye gelemiyoruz? Güzel.
Sen yap. Ekonomiyi düzeltmemiz lazım. O yüzden demirciliğe devam. Hadi hepsi yoruldu mu ya? Bir dakika ya. Burada bekleme abi. Burada bekleme. Görev neymiş? Yok. Lan yürü git. Bunlar birbirlerine bir de savaş ilan ederler. Arada kalırım. O ne lan? Vallahi hiç gitmek istemiyorum o tarafa. Abi ben inanıyorum ya. Bu Güney ya en olmadık zamanda ya biz onlara ya onlar bize savaş açacak abi. Vallahi tırsmıyorum değil. Aha turnuva. Geçebilir miyim? Hadi. Katıl. Bir turnuvamız olsun be. Böyle bir turnuvamız olsun. Sturgia ile savaşımız da hayırlı olsun. Oho. Güzel vurduk. Gel gel. Sen vurdun değil mi bana lan? Oo iyi vurduk. Oha oha. Tamam onu da indirdik. Güzel. Hemen geç hemen geç. Sıradaki gelsin. Kim o? Nereye dalıyorsun? Dal dal dal. Koş koş koş. Hadi hadi hadi. Şşş. Piyade. Lan Ayda mı o? Değilmiş. Gel buraya gel. Ayda değil değil mi o?
Haha. İyi. Gel lan buraya. Hemen senin de icabına bakayım. Gel gel gel. Hiç uğraştırma beni. Hop. İşte bu. Hadi şimdi düş. Güzel. Seri seri seri. Ver bana atı. Bu arada iyi oldu arkadaşlar. 10-15K eder lan o at. Buydu değil mi? Aynen. Güzel. <laughs> Enayi atı 10K. Güzel güzel. Şimdi buradan çıkalım. Paramız ekside. İşletmeler acınacak halde. Durum vaziyet karışık. Ben bu işi anlamadım arkadaş. Bizim bir yerde bir işletme var. Bir alta yaradığı yok. Onu nasıl yapsak, nasıl etsek bilmiyorum. Şimdi ben bir plan yapacağım dostlar. Bu plan doğrultusunda zaten ordumuzu güçlendiriyorum. Benim şu an asıl amacım arkadaşlar biliyorsunuzdur. Önceki bölümü izleyen kardeşlerim özellikle orduyu sağlamlaştırmak. Şimdi mesela bizim ordu iyice güçlendi. Tekrar eski gücümüze yavaş yavaş döndük. Dönüyoruz. Yani bu şu demek. Artık kolay kolay bileğimiz bükülmez arkadaşlar. Oo, orduya katılmak isteyenler falan çok iyi. Çok çok güzel. Ya seni satacağım. Seni satacağım. Bunlardan mesela şunu alabilirim. Neyse onu biraz daha sonra yani hallederiz. Sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar orduyu güçlendirip sağlam bir şekilde sahalara geri döneceğiz. Bam güm dalacağız. Krallığı biliyorsunuz ben yani bu seride hemen bir an önce krallığı kurup böyle direkt seriyi böyle hemen bitirmeye uğraşmak için oynamıyorum. Bunu söylemiştim daha önce. Yine hatırlatayım. Ben keyfini çıkara çıkara oynamayı seviyorum. Yani böyle iyice her yerde olan bütün böyle hadiselere bulaşıp artık bir krallıkta yapabileceklerimizi böyle tamamen görüp ya da en azından hani deneyimleyip daha sonra krallık aşamasına geçmek istediğim için böyle hemen şipşak oldu bittiği getirmiyorum. Umarım sizler de beğeniyorsunuzdur. Yani keyif aldığımı söylüyorum size. Ben keyif alarak oynuyorum ama sizlerin de beğenmesi tabii çok önemli. Ben keyif aldığım için bu şekilde hani oynamak istiyorum. Öbür türlü zevk almadan oynarım ve sizler de izlerken açıkçası sıkılırsınız. Neyse, bu bölümü burada noktalayalım. Artık bir varisimiz oldu. Adını ne koyalım? Fikirlerinizi yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Sizlerin de fikirleri çok çok önemli. Şöyle eski dönemlere ait bir Türk ismi de olabilir. Kız çocuğu ismi ama onu da söyleyeyim. Bir kızımız oldu. Yorumlara belirtin. Evet, umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım keyif almışsınızdır. Ben çok keyif alarak oynamaya devam edeceğim. Bakalım bu Sturgia ile girdiğimiz savaş başımıza neler getirecek. Ben Güney'le bir savaş da bekliyorum açıkçası. Neyse.
İyice işimiz zora girecek ama şimdi ben oraya koşacağım. Burası savaş açacak. Bence öyle olacak ama bakalım. Evet, buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hala kanala abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarak kanaldaki yeni videolardan en hızlı şekilde haberdar olursunuz kardeşlerim. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın.